Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, Tails'ımızın muhtemelen son bölümü, doğrusu muhtemelen değil, direkt son bölümü e, olacak. E, altıncı bölüm olması lazım. E, tamamen serinin. Şimdi Skydeck'e gireceğiz.
So, this must be the sky deck, huh?
Burası Skydeck olmalı diyor. Skydeck galiba şey diye çeviriyor ya. Ne diyor? Tam ne diye çevirdiğini bilmiyorum. Evet. Buraya sözlükten bakacağım.
Come on, Tails!
Buraya hemen hızlı hızlı şöyle. Heh. Ya bunda en çok sevdiğim şey zaten Sonic'i geride bırakmaya çalışmak. O, o yönden güzel oluyor yani benim için. Hani normalde e, hem bölüme geçme derdi var hem de böyle bir rekabet hissi yaratıyor.
Hey, hey, hey!
O yönden bence güzel olmuş diye düşünüyorum ben. Çünkü düşünsenize yani e, aynı bölümleri farklı karakterlerde geçip geçip durmak sıkıcı olurdu yani bence. Hani diğerleri nasıl bir şey düşünür bilmem ama sürekli aynı karakterle böyle şey yapmak e, aşırı bir şekilde bayardı yani beni. Ama böyle hani her karaktere farklı misyonlar koyulması, farklı oynanış mekanikleriyle falan olması bence adamlar güzel düşünmüş yani bu oyunu yaparken. Hani e, şöyle düşünün, iki bin dört yılında mı? Yok. iki bin iki galiba. Hatırlamıyorum. iki binlerde bir şey ama dörtten yüksek olduğunu da sanmıyorum. E, iki bin üç diyelim hadi biz. Şey iki bin iki diyelim. iki bin iki yılında yapılmış bir oyuna göre bence e, gayet iyi düşünülmüş mekanikleri falan var. Ben e, zaten oyunu da en çok sevme e, şeyim bu. E, güzel düşünülmüş, güzel e, yapılmış, emek verilmiş olması. Story'si de güzel.
Yeah! That wasn't too bad.
Yeah! Is that it?
Sonic, we should check out the bridge.
Bu arada bu Sonic'in e, işte son bölümünde görmüştük böyle e, nasıl diyeyim şey olduydu. En sonda işte çıkan bu casting diyeyim. Casting kısmında en sonda bile e, onu gösteremedik. Çünkü çok uzun sürecekti. Artı bayardınız yani orada yazı yazı geçip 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 duruyor. E, ben çünkü baydım cidden beklerken bir on dakika falan bekletiyor herhalde
Sonic! Tails!
Ha!
sizi.
You're a bit late.
E, onun sonunda da karakterimizin işte son olarak bir film şey geçiyor.
Not the birdie!
Bu arada aa, şeyde konuştum, story'de konuştum.
That's a Chaos Emerald.
No way!
Be gone, all of you. This is all I really need. Gamma?
What is your wish, Master?
Get rid of these pests. Give them all you got.
Aye, aye, Master Robotnik.
I'll leave it up to you, Gamma.
Bu arada daha demin kusura bakmayın, story'nin içinde konuştum ama e, kusura bakmazsanız sevinirim arkadaşlar. E, neden bahsediyorduk? Ha, karaktere özel bir e, final e, şey gösteriliyor. Bir portresi diyeyim.
Resistance is futile.
Final portresi gösteriliyor orada. Siz de e, muhtemelen gözükecektir. Oyunun bir de öyle küçük küçük size e, hediyeleri var diyeyim. Yani sizde kalmıyor ama onu işte en son nasıl bir şey olduğunu görüyorsunuz.
Please stop, Tails!
Move aside, Amy. Get out of the way.
No! This robot is my friend! He helped me! Don't hurt him!
Mm. Okay, if you say so. You have your reasons, I guess. Hey, this ship is losing altitude.
Hurry, Tails! Take Amy and get out of here!
Well, what about you?
I'll find Eggman and put a stop to his evil ways.
That's Eggman!
Delikanlı gibi selamımızı çaktık
I wonder what happened to Sonic.
hanım kızımıza.
I'm finished. Chaos was defeated, and now my egg carrier is ruined. No matter. I will destroy Station Square anyway.
If that missile is launched...
Ready? Fire! Oh, no, it was a dud. I can't believe this. Ah, I'll go and deal with this myself.
Oh no! I'd better get to that missile before he detonates it! I see it! I've got to get it before Eggman! The fate of Station Square depends on me! Oh, Sonic! I've changed a lot since I've started hanging with Sonic. But I can't depend on him forever. I know I can do this by myself. Okay, Eggman, bring it on!
You think you can keep up with me?
Evet işte e, ilk bölümlerde bahsettiğim spoiler vermeyeyim dediğim yer geldi.
What? He's got
E, Eggman'le kapışacaktık.
Goodbye, Tails.
Bu Sonic harici dediğim kişi Eggman'di. Hop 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 hop, hadi hadi yüksel. Oh be. Yine bir video fail'a gidiyordu arkadaşlar. Ama bu sefer ölmedim. Ölmemeyi düşünüyorum. Ölmeyeceğim de. Daha demin e, Eggman'imizin e, Station Square'ı Esad gibi bombalamaya çalıştığını gördük. Bir sıkıntı olmadı şu an. İşte e, patlamaya, doğrusu patlamaya hazır. Hayır. Oh. Evet. Ölmeyeceğim. Oğlum ölmeyeceğim. Bu, bu sefer yok yani. Öyle bir şey yok. Unutun onu. Geçenki video gibi fail olmayacak. Neden? Uçan bir karakterdi neden? Düşerken uçmayla kurtulabilirim. Ee, şöyle bir şey oldu diyeyim. Ee, bu missile, e, işte füze patlamadı. İşte bir binaya çakıldı. Şu an işte e, biz defuse etmeye gidiyor, gidiyoruz diyeyim. E, o da tekrardan kurmaya, çalıştırmaya gidiyor. Yani biz resmen C T, Eggman terörist mantığına ve Counter Strike'a bağladı oyun. Evet, şu anda çuvallayabileceğim tek yer burası muhtemelen. Oh. Aynen, tamam. Şu anda şu son bölümde öleceğim ve e, tekrardan şey yapacak diye aslında şu an korkuyorum. Çünkü geçen Sonic bölümünde saçma sapan yerde ard arda dört kere öldüm ve geçtim. Evet, geçtim. Ölmeden bitirdim oyunu. En azından story diyeyim.
That wasn't too bad.
Ha dur, daha bitmedi, pardon. Bitti sandınız değil mi? Ama bitmedi.
So you beat me to the missile, you little pest. I will make you all pay for this.
Let's get out of here!
You fool. Away, before I make mincemeat out of you.
I'm not scared. I'm not scared. I can do this!
Get a load of this! No way! I can't believe...
Evet, bunu da bu şekilde yapıyoruz. Hani ilk önce vurmasını bekleyeceğiz.
Ah!
Ardından ee, ona hamlemizi yapacağız diyeyim. Bir de atladıktan sonra e, arkasına bombalar bırakıyor.
Get a load of this! No way!
Ona da dikkat edin.
I can't believe this! Ah!
Elinden geldiğince arkasında durmayı planlayın. Çünkü bu bombalar falan yani onunla beraber hareket edin değil. Şöyle altında kaldığınız sürece size fazla bir şey yapamayacaktır.
Get a load of this! Get a load of this! No way!
Ardından böyle hemen aşağıdan ayaklarına vurduktan sonra direkt kafasına patlatın.
I can't believe this! Ah! Get a load of this! Get a load of this! No way!
Bir de bunu hızlı yapıp hızlı vurmanız lazım.
I can't believe this!
Çünkü bu ayaklarındaki o enerji, enerji demeyeyim, e, bozulma çabuk geçiyor.
Ah! Ah! He's not gonna get away with this! Get a load of this! Get a load of this! Get a load of this! No way!
Bu şekilde hızlıca yapmanız lazım.
I can't believe... Ah!
Evet, Tails Story'mizin son boss'uydu.
Hey! I did it!
You saved the day! You're the best!
<sighs> I did it all by myself!
Tails'ın da asıl olayı buydu zaten. Hani storiesinin başından beri farkındasınız. Hep bir şeylerle yarışıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kendimizi kanıtlamaya çalışıyorduk yani sürekli. Ve son bölümde de bunu yapmış oldu. Ee, kendisini kanıtladı. Artık mutlu. Ve artık semt oturuşuyla uçuyor. Gördüğünüz üzere. Mutluluktan. Ha bir de Tails'ın bir buff'ını almayı unuttuk ama onu nasıl, onu nereden göstereyim ki şimdi? Onu Knuckles Story'de göstereceğim. Nereden alacağımızı gösterebileceğim. Hani alamayacağım ama nereden alacağımızı göstereceğim. Böyle yapayım.
Evet, bu şekilde de bitmiş oldu arkadaşlar. Ee, güzel bir story'di bence.